Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı ve Başkan Adayı Alinur Aktaş, gelecek dönem için vaat ettiği projeleri tanıtmıştı. Yeni projelerle ilgili açıklamalarda bulunan Alinur Aktaş, Hamitler için de yeni bir botanik park müjdesi verdi.
90'lı yılların ortasından bu yana düzenli katı atık depolama sahası olarak kullanıyoruz. Çevresinde 13 tane mahallede yaklaşık 350 bin 400 bin nüfus yaşıyor. Çöp depolaması tamamlanan 150 bin metrekarelik kısmında çalışmalarına başladığımız alanın tamamını bir botanik park olarak şehrimize kazandırıyoruz.
Başkan Aktaş aynı zamanda atıklarla ilgili yeni tesis yapılacağından da bahsetti.
Kentimizin atıklarını bertaraf etmek üzere hazırladığımız projede gerçek bir dönüşümü daha hayata geçiriyoruz. Tamamen bilimsel yöntemler kullanarak hazırlanan atıkları çöp olarak değil, bir ham madde olarak değerlendiren, kapalı sistemde koku başta olmak üzere çevreye herhangi bir olumsuzluk yaratmayan bu tesisimize günde 2500 ton atığın bertarafı sağlanarak yılda 100 bin hanenin tükettiği elektriği burada üretmiş olacağız.